Arkadaşlar merhaba. Bugün Clio beş araçlarda yeni bir e, sistem yapmışlar. E, arabanın üzerinde böyle boş kapak geliyor. Yani normalde e, bu olması gereken yerde fiyatı ucuzlatmak amacında böyle bir şey yapmışlar, kapak yapmışlar. Biz de bu kapağı keserek üzerine yatay böyle bir ekran takmaya çalışacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Kesip biçerek bakalım yapabilecek miyiz? Ee, öncelikle cihazın arkasını birbirinden ayırdım. Bu şekilde bordunu ayrı takmamız gerekecek. Ee, böyle bir boş karton kutudan şu şekilde bir kalıp kestim. Cihazın arkasına olacak şekilde şu şekilde ee, bir kalıp kestim. Bu kalıpla da şuraya şu şekilde bir işaret koydum. Ve bunu dremelle keseceğim. Şansımı deneyeceğim. Biliyorsunuz izi normali bu şekilde. Cebi çıkarıp burayı dremelle kesmeye çalışacağım. Bakalım yapabileceğim mi? Bunu kesmek için şu şekilde bir uç kullanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ortasını kesip çıkarttım. Bu şekilde. Ee, buradaki vida yerlerinde kırılmayacak şekilde kestim. Yani e, kapağı tutsun diye en azından biraz şu şekilde milimetrik oturdu gibi. Hemen kontrol ediyoruz.
Evet, üzerine bu şekilde oturdu. Şu şekilde. Altı da gayet nizami oldu. Bunu şimdi vida deliklerinden işaretleyeceğim. Onun için de oje kullanacağım. Vida deliklerini işaretlemek için. Öncelikle buraya oje sürüyorum. Sonra düzgün bir şekilde buraya tutturup vida deliklerinin yerini çıkarmaya çalışıyorum. Bakalım, evet. Burada vida deliklerinin de yeri çıktı. Montelemek için. Tabi buralara biraz temizlik yapacağım. Buraları da gene deleceğim. Arkasını kestik. Ee, şu kısmı da kestik. Şu şekilde. Çünkü borda değiyordu. Bordu yerine montajını yaptım. Bu şekilde üzerine oturtturuyorum. Orijinal vida yerlerini kesmedim. Orijinal bir şekilde bıraktım. Vidaları taktık. Bu şekilde cihazımız hazır. Araca test için göndereceğim şimdi bunu. Teste gitmeden önce çalıştıralım. Aracı teste gitsin. Bakalım doğru yapmış mıyız? Videonun sonuna da o testi eklemek istiyorum. Araçta nasıl duracak diye.
Testin sonucunu bekleyeceğiz artık. Şu an açılmasını bekliyorum. Açılırken de size cihazın çerçevesini göstermeye çalışıyorum. Yani araç da bu şekilde duruyor zaten. Bu şekilde şu an Clio beş cihazımız, yani bizim ürettiğimiz, uydurduğumuz Clio beş cihazımız hazır. Şimdi teste göndereceğim. Videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum.
Abi cihazın montajını yaptım. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Ee, parkları açıyorum şu an. Işıklarımız yandı. Kapattım. Ee, Eko tuşuna bak basıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Buradan da aktif olup kapanıyor. Şu an aktif. Kapandı. Direksiyon kumandamız da aktif. Hiçbir sıkıntısı yok. Kapılarımızı da gösteriyor. Şu an bagaj ve sağ kapı açık. Şöyle. Ön sol kapı kapalı. Onu da açıyorum. Sorunsuz şekilde çalışıyor abi. Boşluk vesaire de yok. Her yer sıfıra sıfır abi.